Evet, merhaba sevgili dostlar. Şimdi civcivlerin <clears throat> zeminini değiştireceğim. Şu alttaki örtüyü değiştireceğim. Şimdi kurmuş olduğum düzenekten biraz bahsedeyim. Yine internetten ilham ve destek alarak böyle bir kutu vardı. Tam ahşaptan bir kutu. Bunu ana kucağı olarak kullanıyorum. Şimdi ne yaptım? Buraya iki tane ampul koymuşum. Bunlar ısıtıcı ampul. Hem ışık yapıyor hem ışık hem de ısı veriyor. Şimdi niye iki tane? Bir tane yapmıştım. Bir sabah geldim, baktım ki birisi yanmış ve tek başına olduğu için oldukça hayvanlar üşümüştü. Şimdi ne yaptım? Hemen bir tane ilave yaptım. Birisi patlasa bile, yani sönse bile, bozulsa bir diğeri o anlık idare ediyor. O yüzden böyle bir işiniz varsa, böyle bir şey yapacaksanız mutlaka iki tane ampul, bir tane de ışık yapan ampul, bir de ısıtıcı ampul kullanıyoruz dedikten sonra şimdi benim şu an içerinin sıcaklığını bakayım kaç olmuş. 32'lerde falan olsa yeterlidir. Evet. Yani 32'lerde iyi. Şimdi bu ısıda hayvan üşümez. Hasta olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir zarar görmez. Şimdi bu şeyleri, kapları değiştireceğiz. Kapları değiştirirken de gel canım. Gelin bakalım çocuklar. Şimdi bu ampuller şimdi yanar. Biraz ısı düşünce yanacaklar. Şimdi ne yapıyoruz? Sevgili çocuklar, sizi buradan almam lazım. Yandılar. Bak, otomatik. Otomatik bir şekilde çalışıyor. Evet, şimdi bu kasada diğer kasaya alacağız bunları. Şöyle küçük küçük gel bakalım beyefendi, hanımefendiler. Şimdi hangisi dişi hangisi erkek hiçbir bilgim yok maalesef. Bunları bu arada şeyden çıkarttım. Dur oğlum dur. Kuluçka makinesini kullanarak çıkarttık bunları. Gel yavrucuğum. Gel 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 gel. Çok küçükler ya. Çok küçükler. Tabi yumurta küçük olunca civciv de küçük çıkıyor. Şuna baksana. Şey gibi, güvercin yavrusu gibi. Gel bakalım beyaz. Tam beyaz. Gel bakalım canım benim. Hı. Şimdi bunların tavanı değiştirmezsem nem yapar, koku yapar. Hasta olma ihtimalleri var. Gel, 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 gel. Gel koçum benim, gel.
Bunlar hepsi köy tavuğu. Yani özel bir cins yok. Hepsi bildiğiniz işte börtü böcek yiyen tavuk. Yumurtası. Aynen, şuna bak. Minnacık. Hey dur, dur oğlum, düşeceksin. Şimdi ördeği de makineden çıkarttım. İki tanesi de öldü. Yani kabuğu kırmadığı için biraz daha bekleyeyim dedim. Ulan sen ne kadar şekersin. Evet, şimdi bu örtüyü alıyorum. Bu örtüyü şöyle katlayarak alıyoruz. Aldıktan sonra yeni bir tane örtü buraya ekleyeceğiz. Yeni örtümüz de burada. Şöyle çöpün kenarına atmıştılar. Ama çöpün kenarına yatağın yüzünü hurdacılar kesiyor, atıyor. İçindeki metali alıyor. Bu hurdacıları içindeki demiri çıkarıyor. Şimdi ben de böyle güzel bir yumuşacık bir yer yaptım. Şimdi suyu neredeydi? Evet, sularını sabah değiştirdim. Böyle civciv için mutlaka böyle bir suluk kullanmanız lazım. Aksi takdirde içine giriyorlar. Yani içine girip kendini ıslatınca hastalanıp ölüyorlar. Ne oldu, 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 ne oldu? Niye bağırıyorsun? Hele şuna bak Allah aşkına ya. Şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak. Ulan ne oldu, ne oldu, ne oldu, ulan ne oldu, ulan ne, ne, ne? Ulan ne oldu, ulan ne oldu? Senin ağzını yerim ha. Ulan, hı, hı, hı. Ne? Ulan senin anan da benim, baban da benim. Ulan manevi olarak. Heh. Şimdi bunları tekrar böyle yerine alıyoruz. Hoppi. Şöyle kasaya koydum idareten. Hoppi. Hoppi, hoppi, hoppi. Hoppi, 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 hoppi. Hoppala. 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 Hoppa. Bak. Şimdi diyecekler ya burası niye böyle değişik? Bizim eskiden yerimiz böyle değildi. Hadi bakalım. Birkaç günde burada idare edin. Hoppa. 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 Hoppala. Gel bakalım, ulan ördek efendi gel. Ulan sen benden niye kaçıyorsun? Allah. Hı.
Hoppi. Kaç tane var? 17 tane civciv var. Evet, civcivleri koyduk. Şimdi biraz da yemini koyalım içine. Yemlerini koyalım. Şöyle iki tabakta yemek koyuyorum. Tabaklar çok derin değil. Ki civcivler küçük ya. Küçük olduğu için ne yapacak? Yemeği rahat alabilmesi için tabakların çok derin olmaması lazım. Yoksa ağzı yetişmiyor. Evet, gördüğünüz gibi ördeklerimiz süngeri yiyecek sandı. Evet, bu süngeri çok fazla içeride tutmamak lazım. Sünger belli bir zaman sonra böcek yapabiliyor. Hatta mümkünse bu böyle ahşap ana kucağı kullanıyorsunuz. Haftada bir boşaltıp bir gün dışarıda bekletmek lazım. Ben öyle yapıyorum. Eğer bakteri oluşursa içini boşaltıyorum. Civcivleri başka bir yere alıp bunu fişini çekip bir gün dışarıda bırakırsanız içindeki bakteriler temizleniyor, ölüyor. O şekilde bir yöntem kullanabiliriz. Eğer ikinci bir tane ana kucağınız var ise böyle yapabilirsiniz. Ben çünkü böyle yapıyorum. Ahşap olduğu için nemden dolayı bakteri toplayabiliyor. Şimdi bu termometreyi şuraya koyalım ya da şurada dursun. Şuraya koydum. Şimdi bunu da tekrardan <clears throat> bu kapağı şuraya bırakıyorum ki biraz hava alsın. Evet. Yani gereksiz sıcak ve nem ne oluyor? Şu aradan çıkıyor. Şu aradan. Şimdi derece yükseldi. Bakın şu arayı boşluk bırakıyorum. Burada kötü hava, biliyorsunuz her zaman hava yukarı çıktığı için hayvan havasız kalmasın ya da kötü havaya maruz kalmaması için şuradan hava alıyor. Şurada da küçük bir delik var. Hani bu da hava girişi olsun diyelim. Böyle bir sistem kullanıyorum ve şu anda sağlıklı bir şekilde gidiyor. Sayfama abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.